Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Oduna gidiyoruz arkadaşlar. Odun müsaadesi verildi bildiğiniz üzere. Odunlarımız şu yukarıda. Şimdi oduna gideceğiz. Şunu az çalıştıralım. Isınsın. Motoru çalıştıralım. Motor ısına dursun. Ben sokağı açayım. Sonrasında gideceğiz. Bizim buraya yağmur yağmayınca odun müsaadesi vermiyorlar arkadaşlar. İlla yağmur yağacak. Ondan sonra verecekler. Gece yine yağmur çilemiş. Koltuk ıslanmış. Haydi bismillah. Sokağa tutalım. Bu römorkun lastiği de kızaklıyor arkadaşlar. Niye kızaklar anlamadım. Kızak yapıyor. Bakalım bir sıkıntı çıkaracak mı bize?
Lan bura ne olacak? Hadi bir bak lan. Ha öyle koyacağım.
Lan bu şekilde yiyecek Mahmut da işte.
Geç ya.
Yiyor bu şekilde yiyor. Evet hocam, görüşlerini alalım. Oduna geldin.
Abi bugün oduna geldik. Boyabat ellerinden. Buralarda çalışmaya çalışıyoruz.
Kazım dayı da hayatında ilk defa odun yiyor ya bugün. Değil mi? İyi iyi. O tarafı da düzelt. Yani o tarafı da şey koy, birleştirirsin arayı.
Odundayız bugün arkadaşlar. Odun taşıyoruz.
Bura bu.
Odun müsaadesi verildi.
Ne oldu hoca?
Odun müsaadesi verildi diyorum Kazım dayı.
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Neresi de iyi ya? Bir yerde ama.
Görüşlerin?
Görüşler bu sene çok yakından odun verdiler, iyi oldu.
Abi bunu yanlış koymuşsunuz ya.
Tabii yağmur da yağdı üstüne, güzel oldu.
Burada demir var.
Yağmur da yağdı.
He?
Demir var burada.
Sağ olun gençler.
Demire geliyor.
Yağmur çiliyor arkadaşlar. Yağmur yağıyor.
Oradan çıkardık ya hocam.
Aa demir var, demire geliyor.
Traktörler gitmiyor.
Hani demir? Hani? Aha, şu demire geliyor bak.
Oraya değmez herhalde.
İyi ya.
Lan arkadaş oradan çıkardık ya bunu biz. Değiştirmedik ki şunu.
3 traktör burada var arkadaşlar. 2 traktör, 3 traktör de şurada. Bizim odunlar öte taraftan düştü bize. Kitir Çukuru dediğimiz yerden. Bugün komşulara yardım ediyoruz. Yardımlaşıyoruz.
Hoca ha. Abi şuraya bak bak aşağı öyle değil de direkt sök öyle.
Dur hoca.
He.
Aha, şimdi kalk oraya.
Bak yine de bak oraya değil. Burada bir yanlışlık var da.
Ben buraya da bak.
Oraya senin gelmenin bir şey yok da.
Lan abi buradan da söküyorum. Söktüm şimdi.
Çevirme sen. Hadi geç hadi.
Muttalip el salla.
Şu mu yanlış yoksa?
Merhabalar sayın seyirciler. Odun yiyorum.
Sadık!
<laughs>
Allah Allah. Şeytan ya.
Yerde yavaşça. Yerde yavaşça.
Ya bırak geçeceğiz arkadaş.
Ya çok oldu abi ya.
Ben sana dedim dayı yığmayacaksın sen.
O anda bir boşta bulun.
Abdurrahman dayı bak düzgün konuş. Seni videoya alıyorum ha. Hararet yaptıracaksın. Taşlandı Mahmut dayı.
He?
Orada taşlandı.
Taş nerede? Taşı görüyor musun lan? Ne bileyim ben.
İki sefer yapacağız buraya.
Tamam, iki sefer yapacağım belli. Abi normalse düzeltem gidelim. Sen orayı sen kararlayacaksın, ben değil.
Ayağınızın altını doldurdunuz mu tamam diyorum ben size.
Tamam oğlum. Niye fırça atıyorsun ki bak?
Fırça atmıyorum ya.
Gidin bak çocuğa. Canım fırça atar, sen fırça at. Ey lan Abdurrahman fırçası.
Bak ben dünden beri hastayım Mahmut dayı.
Ha?
Dünden beri hasta hasta <coughs> hasta.
Sen bize şimdi orada niye oturuyorsun sen?
Yani yere oturmuyorum ki.
Çayıra otur, çayıra oraya yat.
Yaşa yaşa çamura.
İşte yat diyorum, yat. Geçer o.
Oduncular iş başında arkadaşlar. Gidenlerin ikisi de 640'lık. Biz bir sefer yaptık, ikinci seferi yapıyoruz. 10 siter odun var arkadaşlar traktörlerde. Burası 13 siter olduğu için biz iki sefer yapıyoruz. Bunlarda 10'ar siter odun var şu anda.
Hakkı.
Evet dayı.
Selamünaleyküm. Ne diyor?
Aleykümselam. İyi be abi, motorları çekiyorum.
Vallahi iyi yapıyor.
Ha, sen ne yapıyorsun?
Ya şu Fazi'ye oduna geliyorduk ya.
Ha, bu Fazi'nin mi önde giden?
Aha, Fazi.
Arkadaki Hasan'ın.
Zaten.
Ha, iyi güzel. <clears throat>
Ya yığdık şimdi bir yerde tam oldu yine boşalttık. Ana be.
Bizim de öyle. Biz de iki sefer yapıyoruz. 13 siter burası. Şaban Kurt. Hilmi Kordon. Muttalip Bey gene köpek öldüreni almış ağzına.
<clears throat> Bizim odunlar karşı taraftan düştü arkadaşlar. Bize cumartesi gün verecekler. Biz cumartesi gideceğiz. Sonrasında Mahmut dayıya yardıma gideceğiz. Onun motoruyla onun odunu getireceğiz. Muttalip Bey o, Muttalip Bey. Evet arkadaşlar, odunu getirdik. Traktörü şöyle çektim buraya. Bu hidrolikle alakalı bir sıkıntı var arkadaşlar. Şurayı sökeceğim. Bugün değil tabi, başka bir gün sökeceğim burayı. Şurada bir yay varmış. Onu temizleyeceğim. Bir usta var bizim de, ona sordum, orayı temizle dedi. Orayı temizleyeceğim. Hidrolikle alakalı sıkıntı var arkadaşlar. Hidrolik mesela bakın şimdi yukarıda. Bakın bu yukarıda ama iniyor. Salıyor kendisini. Bir orayı temizleyeceğim, bakacağım. Bakalım düzelecek mi düzelmeyecek mi? Şöyle direkler de kaldı burada. Tabii kalsın direkler çünkü cumartesi günü tekrar oduna gideceğiz. Çünkü bize verdikleri odun başka tarafta. Kura ile belirlendi arkadaşlar odunlar. 1'den 13'e kadar rakam çekenler şu görmüş olduğunuz çamlıktan aldı. Kura torbasından boş çekenler de öte taraftan, uzak bayağı orası. Oradan düştü boş çıkanlara da. Biz oradan alacağız. Boş çektiğimiz için. Cumartesi ya da pazar oradan verecekler bakalım bize. Bu odun da geçen senenin odunu. Gürgen odunu. Şşş! Beni de mi yiyeceksiniz? Git. Akşama kadar yiyorsunuz ya. Şuna şuna. Akşama kadar yiyorlar hala. Beni gördükleri zaman tellere tırmanıyorlar. Şu yavrulara da bir bakalım arkadaşlar hep beraber. Sonrasında videoyu bitireceğim. Yavrularımız da uyuyorlar. Akşama kadar uyuyorsunuz bakalım. Uyuyun. Bakın.
Gözleri açıldı arkadaşlar. Gözleri çok az bir şey var. Hani gözlerinin içini görüyorum. Böyle perde gibi bir şey var. Çok az bir şeyleri kaldı. Zamanları kaldı. Emre ile görüştüm. 13 günde açılır abi gözleri demişti. 13 günden sonra. Bakalım. Bugün 13. 14. gün olması lazım. Tahminimce 14. gün. Tam bilmiyorum da. Hesaplamadım. Ondan sonra bakacağız. Kurt kovalayacaksınız. Kurt. Siz anca uyuyorsun. Yatışa bak. Ne oldu? Ne oldu oğluş? Koca kafa. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Nazar değmesin. Hadi size iyi uykular. Size iyi uykular. Sıcak sıcak yatın. Şöyle köye karşı bitirelim arkadaşlar videoyu. Köyümüzde böyle bir yer. Bence köyümüz güzel yani. Şöyle aşağı doğru mahalle var. Yukarı doğru mahalle var. Bir de bizim mahalle var böyle. Burası da bizim mahalle. Ezan okuyacak birazdan. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.